Lusso Mobilya Yönetim Kurulu Başkanı Zübeyir Çağdaş, Romantik Avantgard'ın dokuzuncu katılımını gerçekleştirdiğimiz iki bin on beş İSMOB Mobilya Fuarı'nda yoğun taleplerin olması istikrarlı ve başarılı bir şekilde çıkmış olduğumuz yolda doğru ilerlediğimizin kanıtı. Özellikle Azerbaycan ve Körfez ülkelerinin katılımı ve katılımlara verebilmiş olduğumuz cevaplar önümüzdeki süreçte romantik avangard tarzıyla dünya devleri arasına gireceğimizin kanıtı.